Merhaba arkadaşlar, pamuk tarlasından. Şimdi de pamuk tarlasına daldım ama bu sefer göz hakkı için değil, abiden izin alarak daldım. <laughs> Yani göz hakkı değil, biraz fazla toplayabilirim. Ha, yani abartmadan tabii. Çünkü topladıklarımı alacağım. Ee, ben şunu söylüyorum. Az önce dedim ki yok bu, bu açı iyiydi, böyle devam edelim. Ben Adana'da olduğunu biliyordum ama Şanlıurfa'da pamuk tarlası olduğunu bilmiyordum. Geldiğimden beridir gördüm gördüm, sonra dedim ki hadi şu pamuk tarlasına bir dalalım. Abiyi gördüm dedim direkt lütfen. Biraz toplayabilir miyim? Hem de video çekeyim istedim. Biraz gel yaklaş. Toplamasını da zor diye biliyordum ama değilmiş. Koparabildiğimi görebiliyor musun nasıl çıktığını? Böyle çekiyorsun. <laughs> Yani böyle. Aa, buraya diken de gelmiş. Bir dakika, ziyan olmasın. Yani üstünden tutuyorsun, çekiyorsun ve çıkıyor. Nasıl? Bir kestane şeyi gibi şöyle bir şeyi var. O demek ki olgunlaştıktan sonra açıyor ağzını ve oradan sen onu böyle çekiyorsun, hıp diye çıkarıyorsun. Ee, bir top daha alıyorum abi, olur mu? <laughs> Bulmuşken dalından pamuk. Yani dalından meyve canavarı olduğumu herkes bilir ama dalından pamuk toplayacağım hiç aklıma gelmezdi. E şimdi de bu kadar yeter bence arkadaşlar. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Şanlıurfa'ya geldiğim için çok şanslıyım bence. Yine bir sürü keşiflerde bulundum. Öpüyorum sizi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Konuşabilsem neler söyleyeceğim. İşte böyle. Hoşça kalın.